Evvelsi günü dört taneydi çiğnemişti orada birisi.
Ne, o zaman sarı annenin mi yavrularını mı ezdiler abi?
Çoğu tekinin. Gel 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 gel.
Şimdi bunlar hangi annenin? Sarı annenin mi, şunun mu?
O onun.
Siyah.
Ha, orada da mı var? Onun
O, o, onun
Üç tane anne
bütün bebeklerini mi ezdiler?
bunun yavruları.
var ya. Üç tane var. Bir tane de değil ki.
Bunun kileği orada.
Bak o var, bu var.
Bunun yok açıkım.
Aa, ben bununla onu karıştırdım zaten.
Bunun yavrularını götüreyim bakayım yiyecekler.
Abi biz sana bu mamayı bırakalım.
Tamam.
Sen hani Allah rızası için verirsen o mamayı seviniriz. Ben haftada bir gün geleceğim abi buraya.
Tamam. Yeter.
Sana mama bırakırım.
Tamam gel.
Daha sonra o anneleri bir şekilde alıp kısırlaştırmak lazım.
Gel. Ha, bunun yavruları da o şeyin dibinde. Gel.
Neyin dibinde abi?
Abi bak bunu şöyle bahçeye koyuyorum.
Tamam.
Ama bunun ağzı kapalı kalması lazım.
Tamam.
Allah razı olsun amcadan. Onun bebeklerinin hepsi mi öldü? Hayır, dolu dediğin onlar, onun da mı bebekleri var? Eyvah.
Üç tane köpek var.
Hamile.
Baksana arkadaşının arkadaşının ne var?
O var, o var, bir tane daha o var.
Bir de yol ortasındalar bunlar ya. <laughs> Tam Doğan geliyor. Bizim saha ölçüm. O kadar hızlı gelinir mi? Ne yapacaksın? Nasıl geçeceksin Tam Doğan?
Ya bu hayvanlar barınak koyup kimse alıp götürüyor bak.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Sen yapsana bir barınak. Abi şimdi hangi bebeğin anneleri öldü? Bizi anlayamadık ki. Oradakiler onun.
O zayıf gelen var ya ötede.
Evet.
Bu da onun.
Ha, bu yavrular onun. Ortadaki annenin bebekleri öldü o zaman.
Baştaki yine o yavru. Gel, gel, gel. Beyazı bunlar.
Bunda kaç tane var abi? Hepsi de yol kenarında Allah'ım ya. Burası Kırklareli'ye giden, merkeze giden yol.
Tamam, tamam.
Oh, şunlara bak, açlıktan koca kocaman mamayı yiyorlar ya.
Beşte bunlar hep.
Bunun bebeklerin hepsi ölmüş galiba. Amca öyle diyor. Hepsine araba çarptı diyor. Şurada da kuyu var. Buraya düşmüş olabilirler mi? Yok. Ah be annem ya. Ah be. Ben doğru anladım değil mi? Bebeklerin hepsi ölmüş dedi abi. Sarının bebekleri mi ölmüş? Bunun bebekler neredeymiş? Yok. Öbür annenin bebekleri karman çorman oldu.
Orada da bebekler var.
Hadi ya. Aa evet. Abi.
Asmalar var, mama var ver.
Değil mi sanki?
Bitti be, bende de asma köpekler.
Tamam al teyze al, sen de az bir şey al.
Nerede?
Bak oraya poşet bıraktım. Geçen sefer geldiğimde üç taneydi.
Bende gel.
Ben teyzelere bir paket mama bırakmıştım. Bebeklerden birine araba çarpmış. Yedi kardeşten iki tane kalmış. Araba çarpa çarpa. Neden? Yol kenarındalar böyle.
Hadi gel bak böyle.
Burada yavrular nasıl yaşayacak? Yani şuraya giriyorlar, sığınıyorlar ama.
Sağ olun oğlum. Allah kabul etsin.
Bir şey değil teyze, bir şey değil. Ben gene önümüzdeki hafta getirip bırakacağım size mama.
Yaradan sizi kazadan beladan korusun.
Amin cümlemizi teyze. Aslında sen bebeklerin yanına gitsen, oraya mama döktüm. Buraya başka evlatlar da geldi. İhtiyar ne oldu? Gel. Gel, gel, gel. Gel bak döktüm buraya. Gel, gel, gel al. Orada yedirmediler. Burada da yemiyorsun. Ama bir taraftan da heyecanlanıyorsun. Karşıya da döktüm. İlk hatta oraya döktüm. Anneliğin kutsallığı, kutsiyeti. Kendi karnını doyurdu. Koştu bebeklerine. Bebekler çünkü aslında kuru mama yiyebilecek kadar değiller. Senin başka kardeşin yok mu? Yok mu başka kardeşin? Şuraya doğru inmeye çalışıyor. Ah geliyor, bir bebek daha geliyor. Gel gel gel. Oh bir tane daha geliyor. Etti iki. Şey üç. Gel gel gel. Bunlar kaç kardeş gördünüz mü hiç? Beş mi? Eyvallah. Gel gel gel. O kocaman mama tanesini sen nasıl kırıyorsun garibim? Altta üç tane daha var. Vallahi horozlar yürek yemişler. Geliyorlar tavukların. Şey tavuklar diyorum. Köpekler mama yerken saldırıyorlar mamalarına. Gel o bir şey yapmaz sana gel. Bu bir hırladı onu aşağı indirdi. Tamam tamam mamanı ye. Hadi gel ye.
Biz aşağı köye gittik. Yavrular annenin yanına gelmiş. Mamayı da oraya dökmüştüm zaten. Ne var? Mama mı geldi sanıyorsun? Mama mı geldi sanıyorsun? Mama gelmedi. Mama yokmuş. Bu arada galiba buna da araba çarpmış. Ee, basıyor ayağını. Açık yarası var ama inşallah iltihap olmaz. Kapmaz. İnşallah enfekte olmaz. Sen çok güzelsin be çocuk ya. Ama sen daha güzelsin. Dünya tatlısı iki güzel, iki güzel yavru. Ben mamayı döktüm. Mamaya gelirler şimdi. Ama çok korkaklar. Annem benim ben. Yabancı değil. Anne bir an tanımadı beni. Köye giderken burayı da mama bırakmışım ben yavrular için ama yavrular anne yemeği tercih ediyorlar. Elimdeki poşete zıpladılar. Mama biraz fazla döküldü yere. Bu kahverengi de yeni atılan evlatlardan. Bunun bacak muhtemelen düzelmez gibi. Hiç basamıyor. Biraz kısa kalmış. Allah kimseye açlıkla imtihan etmesin. Evlatların bir kısmı gene yok. Burada yaklaşık yedi sekiz tane evlat yok şu anda. Ya sıcaktan dolayı bir yerlere girdiler ya da gezmeye gittiler, bilmiyorum. Ben tedbiren biraz fazla mama döktüm. Bunun bacak kötü. Buna da araba çarpmış galiba. Bu da zor basıyor. Bunu yol ortasından kenara aldık ama hamile, karnı davul gibi. İki evlat daha çıktı. Sen çok yaşlısın galiba. Ben mama verirken mutlu oldu ama bu zilli ona yedirmiyor. Karnına bakın, davul gibi. Kim bilir kaçıncı hamile yedir. Memeleri mahvolmuş garibim. Evet, geçmiş olsun. Tamam tamam tamam. Diğerleri nerede? Burada bekliyorlar.
Burada bir evlat daha vardı ama yok oldu. Nereye gitti, ne yaptı, ne etti hiç bilmiyorum. Şimdi bu ortaya çıktığına göre bu gene mamayı yemeyebilir. O mamayı yese de yemese de buna yedirmiyor. Bu arada bugünkü beslemeyi Özgül Hanım ve Ömer Bey sayesinde yapıyoruz. Ee, sağ olsunlar. Ee, yanılmıyorsam yirmi sekiz paket destek oldular. Patifood'dan da gelen işte altı günde yaklaşık altı pakette Patifood'dan geldi. altı günde altı paket. Vay be, sayıya bakın. Bugün ulaşabildiğimiz her canı besleyeceğiz. Hatta arabayı da göstereyim size. Şu anda full mama doluyuz. Şu güzelliğe hala aile bulamadık hala. Sen niye öyle? Sen gençlik hastalığı mı atlattın acaba? Olduğu yerde arka bacaklar titriyor. Ya kazada bir şey yaşadı. Yani o kazada sinirlerle ilgili bir sıkıntı oldu. Ya da gençlik hastalığı atlattı, bilmiyorum.